Hepinize arkadaşlar EnsarXP hoş geldiniz. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi yine bu oyunu oynuyoruz. Getting Over It oynayacağız. Yine bir sinir krizi geçireceğiz belli. Oyun biraz daha öğrendim bu arada. Evet, buralara artık daha hızlı <laughs> çıkabiliyoruz. İkinci bölümüyle sizlerleyim. Bakalım nasıl yapacağız. Böyle öğrenme mi olur ama daha geçemedim bile. Heh. Tamam, atladık buraları. Şimdi buraları... Ama ya hocam bak. Bir dakika, mouse şuraya çarpıyor. Şöyle de oynayabiliriz bence ama benim elim...
There's no feeling more intense than starting over.
Ha, bu konuşan, ben diğer bölüm kapatmıştım bunu.
If you deleted your homework the day before it was due, as I have, or if you left your wallet at home, if you got your best shirt dry cleaned before a wedding and then immediately dropped
Neyse kalsın bakalım. Aa bak ya, böyle olmaz ya. Şimdi biraz kız.
food on it. If you won an argument with a friend and then later discovered that they just returned to their original view, starting over is harder than starting up.
Biz oyunu öğrenememişiz ki ama. Aa!
If you're not ready for that, like if you've already had a bad day, then what you're about to go through might be too much. Feel free to go away and come back. I'll be here.
Heh heh.
All right, thanks for coming with me on this trip.
Hadi hadi.
I'll understand if you have to take a break at any point. Just find a safe place to stop and quit the game. And don't worry, I'll save your progress always, even your mistakes.
Hadi lan. Heh heh. Heh. Oy aslanım benim be.
This game is a homage to a free game that
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
came out in 2002 titled Sexy Hiking.
Hayır.
The author of that game was Jazzuo, a mysterious Czech designer who was known at the time as the
Şöyle dur bakayım. Heh. Şimdi zıpla. Çok iyi. Çok iyi. Bozma kendine. Şöyle şuraya bir otursam. Heh. Allah'ım yarabbim, inşallah şuraya çıkarım ya. Yolla. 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 Hayır. Şöyle otur. Otur. Hadi lan. Ya şuraya bir çıksam var ya. Hayır. Hadi. Hadi lan. Hadi amına. Hadi geçmem lazım abi. Şurayı bir video bir kere bir iyi olsun be. Hadi usta. Hadi usta. Hayır. Hadi şöyle tamam. Şöyle. Şöyle.
Hayır. Geçtim. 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 Yarabbi şükürler
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok.
olsun. Geçtim sonunda, sonunda. Şimdi buralar sakin. Buralar biraz daha kolay bence. Abo. Alın ben mouse'u sikeceğim şimdi buna amına koyayım. Hocam, hocam. Ondan sonrası nereye ya? Ha böyle, böyle, böyle amına koyayım. Ya dön artık be. Oğlum oraya niye tutmuyorsun orospu çocuğu? Hayır ya. Ya senin ananı sikime mi? Hadi be amına koydum. He. He sonunda, sonunda, sonunda amına koyayım. Tamam. Tamam. Ama ben buraya nasıl geçeceğim ya? Heh. Tamam böyle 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 böyle. Böyle böyle. Şöyle. Şöyle şuraya. Otur. Tamam. Çekicini çek oradan. Okey. Ananı sikeyim. Ay elim dur bir dakika. Beni ateş bastı amına koyayım. Ananı sikeyim, tutunamadım herhalde. Hı, tamam aga, çok iyi. Çok iyi. Ananı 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 amına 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 vaka vaka. Şimdi şöyle. İt. Tamam çok iyi. Bak hadi yapabilirsin. Ne oldu lan? Tamam çok iyi. Çok iyi. Hadi çık amına koyayım buradan. Tamam. Allah'ım ya Rabbi. Buradan da böyle miydi amına koyayım? Buradan sonra Ay. Amına koyacağım ha. Amına. Hayır. Hayır. Tamam. Ay bak sakın. Sakın. Sakın.
Yitip gidecek ömür ah
Ya ben nasıl becerdim ya? Kel kafasını siktiğim, çekicini sikeyim senin orospu çocuğu. Ya yarak çıkarız bir daha oraya ya. Tövbe, cuma cuma söldürüyorum ama. Lan biz Fortnite'da neler başardık lan. Şampiyon olduk lan. Efsaneye çıkıyorduk lan. Nasıl zıplıyorsun ama burada? Ha, hadi oğlum hadi hadi hadi. Hadi lan. At şöyle at at. Mouse'u vuracağım şimdi amına. Şu ayarı kıs biraz ya. Oğlum ben mi yanlış çeviriyorum ama mouse tersine gidiyor. Hadi aslanım. Hadi aslanım. Hadi aslanım. Vur aslanım. Kır amına koyayım hadi. Hadi bey. Hadi be. Şöyle bir bırak. Heh sonunda amına koyayım ya. Allah'ım sabır. Sabır. Tamam şimdi bak şuradan şöyle at abi. At amına kodumun çocuğu. Ne oluyor? Bak düşme düşme. Buraya çık artık. Hadi yaptın sonunda. Düşme. Siksak siksok yerlerde düşme. Tamam at kendini hadi. Hadi o zaman. Hodri meydan. Hodri meydan. Ya nasıl beceriyorsun?
Tamam çık. Çık. Tamam. Çok iyi.
Let me say you right now before you give it up.
Çok iyi amına koyayım. Müthiş. Ben bunu bir başa getirip geliyorum. Evet başa getirdim şimdi. Bir yeniden canlan bakayım sen. Çık. Şu çocuğu öl. Boğul amına kodum, kazandan da çıkma. Boğul. Allah piç. Vatan haini orospu çocuğu seni. Bazı yerlerde tutunuyor, bazı yerlerde tutunmuyor. Allah'ım öl. Bak bak, fantezi yapayım mı sana? Aa, çekicim kaydı. Aa, nasıl oldu bunlar? Aa, nasıl düşüyorsun ya? Orospu çocuğu atabiliyorsun buralarda çekici tabii. Ah, kayıyorum. Aa, nasıl zıplayabiliyorum ya? Psikolojim bozuldu bu amına kodumun oyununda ya. Lan böyle bir oyun yok. En tepeye çıksak bile bir şey olmuyor ya. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Yani çıkabildiğimiz kadar çıktık yani. Bilerekten yapmıyorum ama. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay. Hayırlı cumalar.